Evet, öğrencilerimiz ve ebeveynlerinin akıllarındaki sorulara cevaplar böyleydi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan. Şimdi çok ilginç bir veri. Üsküdar Üniversitesi koronavirüs salgınının toplum psikolojisine yansımalarını araştırdı tam 81 ilde. Bakın, koronavirüsten çok korkuyorum diyenleri de bölge bölge ayırdı bu araştırmada Üsküdar Üniversitesi. Gördüğümüz o ki bunun cesareti kahramanlığı olmaz, sakın böyle bir şey anlamayın ama Doğu Anadolu en çok tedirgin olmuş bu meselede. Karadeniz bölgesi 9 puanlık farkla en az tedirgin olan bölge gibi görünüyor. Peki arada ne var? Koronavirüsten çok korkuyorum diyen Doğu Anadolular %50. Egeliler %49, Akdenizliler %47, Marmara bölgesindekiler %43, İç Anadolu bölgesindekiler %43, Güneydoğu Anadolu bölgesindekiler %43, Karadenizlilerin %41'i bu meseleden, koronavirüsten çok korkuyoruz demiş. Bunlar illere göre dağılımı var mı? Bu tablodan, bu tablo ve coğrafya, bu tablo ve kültür, bölgesel kültür, bunların bir etkisi var mı yok mu? Birazdan Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la bu araştırmanın ekibin başıyla konuşacağız sayın hocamızla. Peki devam edelim. İlginç araştırma devam ediyor. Bütün bölgelerde bu salgınla ilişki en çok neyden kaygı duymuşuz bugünlerde? Bu sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde, bu karantina günlerinde en çok neyden kaygılanmışız? Sürecin belirsizliği bizi çok kaygılandırmış. %49.6 ile. Sonra infaz yasasının sonuçlarından tedirgin olmuşuz. Bu da çok ilginç bence. Mesela birazdan göreceksiniz. İşsiz kalma korkusunun çok çok üstünde infaz yasasının sonuçları. İşsiz kalma kaygısı %21.3 iken infaz yasasının sonuçlarından kaygılananlar %45.6. Bence konuşulmaya muhtaç bir konu. Sonra sosyal ilişki kopukluğu, yani alt komşu, üst komşu, düğün, cenaze, evden çıkamamak, bütün bunlar da bizi %40.9 oranında kaygılandırmış. Sağlık hizmeti alamamak da bundan kaygılanmışız %31.3'lük bir oranla. Başka neyden kaygılanmışız? Koruyucu ekipman eksik olursa, yani maskemiz olmazsa, hastaneye yetişemezsek, ne bileyim işte bir yoğun bakıma kaldırılamazsak gibi kaygılar %31.1. Çocuğumun eğitimi aksarsa kaygısı %28.4. Aile bireylerinin psikolojisi, buradan nasıl çıkacağız, bu süreci nasıl atlatacağız meselesi %27.6. Ya işsiz kalırsam kaygısı %21.3. Bu araştırmadan elde edilen verilerden bir kısmı. Peki başka önemli tespitler daha var. Diyor ki bu araştırma bize <clears throat> toplumda Kadınların %49'u, erkeklerin %35'i hayatlarını etkileyecek biçimde korkuyor. Kadınlar erkeklere göre, kadınların %49'u, erkeklerin %35'i hayatımız bundan çok etkilenecek diye endişelenmiş. Bir kadın erkek ayrımı olarak da bakarsak korona sürecine. Başka? <clears throat> Katılımcıların %58'i Türkiye'yi korona ile mücadelede gelişmiş ülkelere göre daha başarılı buluyormuş. Bu da önemli bir veri. Başka buradan nasıl bir sonuç çıkmış? Sağlık çalışanlarının %55'i salgın sürecinde şiddet olaylarının artmasından endişe ediyor. Sağlıkta şiddet yasasına ne kadar çok ihtiyaç olduğunun en önemli kanıtı. Çünkü çok iyi biliyorlar ki bu tür tedirgin ve kaygı dolu dönemlerde bu tür şiddet haberleriyle daha çok karşılaşırız. Ama neyse ki birkaç istisna dışında şu ana kadar çok vahim bir tabloyla karşılaşmadık. Umarız hiç karşılaşmayız. Başka, Türk halkının %82'sinin sağlık çalışanlarına yönelik düşüncesi olumlu yönde gelişmiş. Umarız sağlık çalışanlarının yapmış olduğu bu fedakarlıklardan sonra bu %100'e ulaşır da bundan sonra sağlık çalışanlarına şiddet haberini hiçbir zaman vermeyelim. Peki, Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü. Hocam merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim.
Tebrikler, ilginç bir araştırma olmuş.
Evet.
Öncelikle şuradan bir başlamak isterim. Bu bölgeler yapmışsınız. İller var mı elinizde? En çok kaygı duyan il sıralamasında.
Yok, bölge olarak yani burada şimdi isterseniz çalışmanın bu kapsamını söyleyeyim.
Bölge olarak yaptınız. Lütfen.
6813 pardon 6318 kişi. Bu 6318 kişide büyük çoğunluğu Marmara bölgesinden.
Hı.
Online oldu tabii araştırma. Marmara bölgesinden. Ama Anadolu'daki temsil yeteneğe, o bölgeyi temsil edebilme konusunda yeterli sayıya ulaştık. Yani 500-600 kişilik Anadolu'daki her bölgeden bir temsil var.
Hı hı.
Tabii şehir bazında bunu inceleyebilmek için muhakkak daha büyük sayı çalışma gerekiyor.
Tabii.
Ama bölgesel olarak bize fikir verdi. Bunu
Nasıl bir fikir verdi? Az önce de söyledim. Yani coğrafi olarak, kültürel olarak, şehirleşme olarak, kentleşme olarak nasıl bir şey söylüyor bize bu Doğu Anadolu, Ege, Akdeniz'deki veriler?
tabii bu yani koronavirüsten çok korkuyorum diyor bu kişi. Yani Türkiye'nin ortalama %40-45 kişisi çok korkuyorum diyor. Bunun içinde az korkuyorum diyenler de var bir grup. Hiç korkmuyorum diyenler de %10-15 arasında. Hiç korkmuyorum diyenler en çok Karadeniz'de çıktı. %12-13 çıktı.
Bunu neye bağlarız sizce?
Bunu Karadeniz'den genlerine bağlamak lazım herhalde. Ama onlar çok risk altındalar biliyorsunuz. Yani rahatlıkla Yani araba kullanma, kurallara uymama konusunda onlar daha hoyratça davranan bir grup oluyor. Yani
Karadenizler kızmasın hocam sonra.
Karadenizliler ama onlar eleştiriyi şakayı kabul edebilirler ama yüzleşsinler, değil mi?
Peki.
Yüzleşsinler. Yani daha fazla değil. Herkes bir dikkat ediyorsa onlar iki dikkat etmesi gerekir.
Anladım.
Burada Karadenizlilerin. Evet.
Peki buna mukabil Doğu Anadolu'da sayı neden çok? %50, yani çok derken diğer bölgelere göre daha fazla.
Evet. Diğer bölgelere fazla olmasını biz de tam yorumlamaya çalışıyoruz. Bunun değerlendirmesini yaparken burada katılanların Doğu Anadolu'daki, hani Güneydoğu Anadolu'da o kadar yüksek değil ama Doğu Anadolu'da özellikle yüksek oranda çıktı. Katılımcılar da bu Doğu Anadolu'ya özel bir soru yoktu. Katılımcı, yani gene herkese aynı sorular sordu aynı şekilde. Burada Doğu Anadolu acaba süreci bilgilendirme konusunda daha mı sorun yaşıyor? Yani Doğu Anadolu'da bu konuda sürece ve belirsizlik daha fazla demektir bu. Ve sürecin yönetimiyle ilgili algılarda daha çok sorun var demektir Doğu Anadolu'da. Çünkü biz bu çalışmada 4 şey araştırdık.
Evet.
Sadece korkuyu araştırmadık. Salgınla ilgili kaygıları da araştırdık. Ayrıca süreç yönetimindeki algıları da konuştuk. Yani süreci nasıl yönetiyor? Bilimsel olarak nasıl yönetiyor? Kamu yönetimi nasıl? Diğer taraftan da bu dünyada karşılaştırmalarını da sorduk. Bunlar da var. Burada Doğu Anadolu'ya bu konuda daha fazla bir özellikle o bölgedeki yerel televizyonlar, yani yerel valilikler toplumu bilgilendirme yönünden biraz daha fazla çalışması gerekir gibi bir sonuç burada diyebilirim.
Peki kentleşmenin, sanayinin en çok olduğu Marmara'da Ege'ye göre, Akdeniz'e göre, Doğu Anadolu'ya göre daha düşük kaygı.
Evet. Daha düşük kaygı.
Bunu neye bağlarsın?
Yani Marmara'da bizim örneklerimizin en büyük olduğu yer. Yani <clears throat> burada tabii Marmara burada yani güven oluşturma açısından daha şanslı demek ki. Yani bir buraya bu koronavirüs bana bulaşırsa ne olacağım tarzındaki bir kaygıyı yönünden daha şanslı. Doğu Anadolu'dakiler o konuda kendilerini daha şanslı hissetmiyorlar diye düşünülebilir. Bu da onların algılarını değiştirebiliyor.
İlginç.
Marmara bölgesinin özelliği bu şekilde yorumlamak mümkün bunu.
Peki şimdi şu kaygılara bir bakayım. Şunu çok merak ettim. İnfaz yasasının sonuçlarından salgın günlerinde kaygı duymak sürecin belirsizliğinden bir tık sonra geliyor. İkinci sırada bu kaygı neden?
Evet, bizi de çok şaşırttı o. Yani bu infaz yasası konuşulduğu günlerde bu 17-25 Nisan arasında Çalışma yapıldı. 25 Nisan'da son gün bitti. Bugün sonuçları açıkladık. Şimdi burada bir haftalık o süre içerisinde infaz yasası değişikliği düzenlenmesi konuşuluyordu. Ve ilginçtir. Hatta hekimler, sağlık çalışanları da koronavirüsten çok infaz yasası değişikliğinden korkuyorlar.
Allah Allah. Bunun bize bir çözümlemesini yapar mısınız? Yani herkesin kaygılandığı ölüm gibi bir şeyle karşı karşıya olduğu bir dönemde, belirsizlikten de en çok korktuğu bir dönemde niye infaz yasasını konuşur?
Tabii.
Ya da bundan kaygı duyar?
Tabii. Yani burada şu ortaya çıkıyor. Yani insanlar bu son zamanlarda yaşanan basına yansıyan bilgiler var biliyorsunuz. Cezaevinden erken çıkanlar, sokakta geçen masum bir kızı öldürdüler. Bunun gibi insanlarda koronavirüsten daha çok bunda puan yüksek çıkması ve ben bir açıdan şunu da düşünüyorum.
Çok ilginç.
Bu yeteri kadar yasa değişikliği olurken toplumda tartışılmadı, konuşulmadı. Yani şimdi bütün toplumu ilgilendiren bir yasa çıkıyor. Böyle yani bu yasayı biraz
Biraz da korona süreci perdeledi bu meseleyi hocam.
tabii hızlı çıkarmak zorunda kalındı ama bu toplum bunu sindiremedi, anlayamadı şu anda. Yani cezaevlerinin yarısı boşaldı gibi bir algı var. Onun için burada bir muhakkak bununla toplum bilgilendirme yapılması gerekiyor. Bir de toplumun bu konudaki kaygısının yüksek olması ceza adaleti sistemi kurma zorunluluğumuzu ortaya çıkarıyor. Türkiye'de şu anda tam bir yapılandırılmış ceza adaleti sistemi yok. Yani ceza adaleti sistemi konusunda bazı büyük eksikliklerimiz var. Yani onun ayrıca ele alınması gerekiyor. Yani kol kuvvetleri vesaire.
Bir
Evet.
de bu süreçte en çok insanların, yani bir baktığınızda işsizliği ben ilk 2'de değilse 3'te falan beklerdim, en sonunda çıkıyor. İşsiz kalma kaygısı aile bireylerinin psikolojisine, çocuğun eğitiminin aksamasına, koruyucu ekipman eksikliğine, sağlık hizmeti alamamaya, sosyal ilişki kopukluğuna, infaz yasası sonuçlarına, sürecin belirsizliği hepsinin en sonunda çıkıyor. İlginç değil mi?
Fakat yani burada bizim araştırmada bizim şaşırdığımız bir şey, katılanların %37'si işsizmiş zaten. %16'sı da koronavirüs dolayısıyla işini kaybetmiş. Yani %54 kişi zaten işsiz bu gruptan. İşsiz. İşsiz kişinin işsiz kalma kaygısı olmaz ki.
Tabii.
Yani bu nedenle ben bu istatistik tam gerçeğe yansıtmıyor. Yani bu işsizlerin çok olması nedeniyle yani işsiz kişilerin,
Bir dakika. Doğru mu anladım? Bu soruları sorduğunuz kişilerin çoğunluğu mu işsiz?
evet, sorduğunuz örneklemimizde %37 işsiz tamamen. %16'sı Salgın sebebiyle işsiz kalmış. İkisini toplayınca %50-54'ü buluyor.
%50 yapıyor tabii.
Bu da şey bir rakam yani üzerinde 51 buluyor. Tartışılması gereken bir rakam. Bu nedenle biz de bu rakamın böyle işsiz olmaları tabii ilginç geldi gruba katılanların içerisinde.
Bence de.
Yani bunun şu anda ama bunu dert etmiyor şu anda katılanlar. Yani yine de bu %21 bayağı düşük rakam.
İşsiz de olsa diğerlerini daha çok endişelendiriyor.
Yani şu anda daha çok diğerlerini daha çok dert ediyorlar. Yani bu bizim bunu şuna da bağlıyorum. Bu işsizlik başka bir ülkede olsa, ABD'de olsa insanlar sokağa dökülür.
Yani.
Bizde aile sigortası var. Yani bizim aile, toplumsal en önemli gücümüz aile gücü. Aile gücümüzün olması burada bir şekilde bir işsizse bir çocuk, bir genç ailesinde kalıyor. Aile desteği var. Yani bu da bir önemli bir destek. Yani aile bağlarının güçlü olması, ailenin bir sosyal bir güç olarak Türkiye'de halen yüksek bir sosyal sermaye olarak yüksek olması önemli.
Hocam çok özür dilerim. Devam edeceğim, bir sıcak gelişme ve görüntüsünü verelim. Kadınların erkeklere göre bu süreçten daha çok kaygılanmalarını nasıl açıklarsınız? %49'u kadınların, %35'i daha çok etkilenmiş, korkmuş bu süreçten.
Tabii yani burada yani katılımcıların arasında da yani kadın oranı yüksekti. %71 kadın katılımcı vardı, katılımcılar. Burada ve kadınların yüksek olması aslında bizim örneklemimizin biyolojik doğasına ya uygun olduğunu, yani örneklemimizin iyi temsil ettiğini de gösteriyor. Çünkü kadınlar genellikle genetik annelik duygularının gereği, genetik kodlarının gereği korkuya karşı daha duyarlılar.
Hamilelik kodları onları daha güçlü tutuyor.
Erkekler tabii annelik duygusuyla çocuğunu korumak için mesela düşün o bir ormanda erkekten çok anne çocuğunu korumayla ilgili bir duyguya sahip. Erkekler de korkuya karşı daha dirençliler. Biyolojik genetiğimiz olarak, biyolojik yapımız. Bu nedenle kadınların burada korku, kaygı konusunda daha çok etkilenmeleri. Zaten 3'te 2 oranında kadınlar daha depresyon erkeklere göre daha yüksektir oran olarak.
Doğru.
Aynı orana yakın çıktı burada da. Yani bu da yani ayrı bir şekilde yorumlamamak gerekir.
Evet hocam, tebrikler ve teşekkürler. İlginç bir araştırma olmuş. Sizi hazır bulmuşken özellikle 65 yaş üstü sokağa çıkamayanlara, 20 yaş altına yine geliyor bir sokağa çıkma yasağı günü 3 gün. Yani aktivite önerileri artık tükendi. Aktiviteler bitti. Bize yeni bir şey önerir misiniz?
Tabii. Ve burada <clears throat> yeni bir şey önerebilmek şimdi bu yani aslında şu anda 20 yaş altı ve 65 yaş üstüden biz fedakarlık bekliyoruz. Bir ay oldu bak, 5 hafta oldu.
Evet.
Yani gerçekten onları da anlamak gerekiyor. Empati yapmamız gerekiyor. Yani onlar bu sürecin kurbanı olmamalılar. Onlar bu süreçte şu anda fedakarlık yapıyorlar, sokağa çıkmıyorlar. Şimdi 65 yaşındaki insanlarda da şöyle bir duygu var. Şu anda itilmiş, kenara itilmişlik duygusu var. Şu anda yani kendilerini sanki işe yaramaz gibi hissediyor duyguları var.
Buradan ne anlayayım yani birkaç saat sokağa çıkma serbest.
Yani buradan şimdi onları en azından şu, yani bu sizin burada yani sizi anlıyoruz ama biraz daha dayanın dememiz gerekiyor. Yani onlara ne seni hasta olmaman için uğraşıyoruz, kenara çekil otursana demeyelim. Yani gerçekten yani onlara karşı haksızlık olur.
Bunu hissettirmemiz lazım. Evet.
Yani bu onlardan bir fedakarlık bekliyoruz. Gerçekten onlar burada evde çok sıkıldılar. Çok bunaldılar. Yani bir tarafı düzeltirken bir tarafı bozmamak gerekiyor.
Onlara müteşekkirane yaklaşmak lazım.
Evet, öyle.
Peki hocam, çok teşekkürler. Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Üsküdar Üniversitesi koronavirüs salgınında 81 ilde bir araştırma yapmış. En çok neyden korkuyoruz, en çok neyden kaygılanıyoruz? Bunları sorduk, Sayın Tarhan değerlendirdi. Kanaat sizlerin efendim. Bir araya gideceğiz, sonra veda edeceğiz.